Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali Erdem. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir içerikli videoyla daha karşınızdayım. Ee, bir video G T A beş videosu çekiyorum şu anda. Ee, güzel bir video olacak. Ee, şey, bir tane araba aldım gördüğünüz gibi solda. Ee, çok sağlam bir araç. bir milyon iki yüz elli bine. Ee, şey, şimdi bunun ne kadar dayanıklı olduğunu test edeceğiz dışarıda. Ee, işte çekiçle falan vuracağız, silah falan sıkacağız. Öyle. Bence çok güzel olacak bölüm. Ee, kendimi gösteremiyorum çünkü e, PlayStation'a bağlay- bağlayamadım. E, bağlanamadım. Şey, PlayStation oturumum olmadığı için. Hemen o zaman yavaştan videoya geçelim. İlk önce nerede parçalayacağımızı bir şey yapalım. Hemen. Ha, ilk bir çekici alayım, çekiçle vuracağız. Şimdi ne kadar ne kadar dayanıklıymış ona bakacağız. İlk önce üstüne çıkıp öyle vuracağız. Pek fazla vurduğumuzda bir şey olmuyor. Onu gördük. Evet, şimdi aşağı inip de önüne vuralım. Hiçbir şey olmuyor arabaya. Bakın lastiklere falan da vuruyoruz. Hiçbir şey olmuyor arabaya. Çok sağlam araba. Bence ama kapılarda bir şeyler olacak. Bakın biraz çizikler olmaya başladı altta. Görüyor musunuz bakın. Bizi kazıklamışlar. Yok tabii ki daha iyi <laughs> kazıklamamışlar. Ee, telefonu açıp kapattım. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Ee, hemen o zaman bir kılıçla vuralım. Nusret kılıcımızla. Nusret bıçağımızla pardon. Oo, cam gitti. Oo, cam gitti. Tavanda hiçbir şey yok. Şimdi arabanın lastiklerine vuralım. Arabanın kapı tarafına olan o, oluyor zaten. Şimdi pistolü alalım, biraz pistol sıkalım. O lastikler indi, tamam. Kapı kötü oldu. Şimdi başka bir tanesine bakalım. Küçükleri de cam gene gitti. Başkasına. Böyle e, öbürüne bakalım. Birazdan benim en iyi gözümde olan pistolü göreceğiz. Bir de bundan sonra polis peşimize takılacak. Bozuka falan attığımızda tabii ki de arabaya. O yüzden polislerle kaçacağız. Polislerle çatışacağız. O çatışmayı da göreceksiniz. Şimdi öndeki yerine falan vuruyoruz. Lastik gene gitti. Tamam. Başka bir tane taramalı tüfeğimizi alalım. Taramalı tüfek diyorum. Taramalı silahımızı alalım. Hemen şunu da sıktıktan sonra alacağım. Hemen taramalı silah. Taramalı pistol, taramalı pistol. Bunu da sıkayım bir. Böyle.
Taramalı pistol alacağım şimdi. Evet, taramalı pistol aldım gördüğünüz gibi. Çok iyi bence. Taramalı pistol en fazla, en çok sevdiğim. Oo, araba yanmaya başladı. Şimdi benzin dökelim etrafına. Sonra da bunu Mevlana gibi yakacağız. Mevlana gibi dans edip yakacağız. Hemen o zaman tam etrafına dökelim. Tamam, şimdi silahlı, silahlı ilk yapmadan önce, silahlı ilk vurmadan önce ona e, ilk bazukayla vuracağız. Bazukamızı bir alalım. Silahımızı ilk vuralım silahla. O etrafında alevler yandı. Şimdi bazukayla ateş edeceğiz. R P G biraz uzaklaşalım. Tam yeter bu kadar uzaklık. Şimdi hemen atalım ve araba paramparça, araba gitti. Dahası var. Stick bomb atalım. Çok iyi ya. Araba öldü. bir milyon iki yüz elli bin boşa gitti. Lanet olsun. Tamam, bu kadar. Şimdi polise yakalandık mı? Polis. Şimdi şurada pusacağız. Sonra da polis, e, polisi öldüreceğiz. Ama ilk önce pusacak bir yer bulalım. Nereye pussak, nereye pussak? Sağ taraf güzel gibi. Sağ tarafı gördüm. Sağ taraf şurası. Çok iyi gibime geliyor. O polisler de geliyor, yok olmaz. Hemen kaçalım, kaçalım, kaçalım. Şuradan sağdan. Hop, direklere dikkat. Shit diyor adam hemen. <laughs> Ya adama çarpmadık bile, adam hemen shit diyor. Tamam, burası çok güzel. Burası çok güzel. İlk polisler bizi bulması için bazuka atalım. Tamam, güzel oldu. Bir tane de şişme adam öldürelim. Tamam, güzel. Polisler yavaştan gelmeye başlıyor. Tamam, bu kadar yeter bazuka harcadığımız. Şimdi bomba atalım bir, biraz. Üç tane atsak yeter. Ki üç yeter, tamam bu kadar. Şimdi e, bundan sonra biraz tüfekle ateş edelim. Hiç bu tüfekle ateş etmemiştim. Bu tüfeği de yeni aldım bu arada. İyi. Boş mu sıkıyor, bana mı öyle geliyor? Polisler biz... Aa, şurada merdiven varmış. Merdivenden çıkalım hemen. Koş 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 koş. Hemen merdivenden çıkalım.
Tamam, çok güzel. Şu anda. Evet, çıktık çıktık tamam. Bu kadar yeter. Bir dakika bir duralım. Duralım bir hemen. İşte kamerayı sabitlemem lazım benim. Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Hemen devam edelim. Şimdi e, şey polisler aşağıda gördüğümüz gibi onlara bir işaret verelim. Orada az önce bir tane adam mı vardı, bana mı öyle geldi? Orada az önce bir tane adam varmış. Oo, bize ateş ediyorlar. Tam biz taramalı şeylerimizi alalım. Taramalı silahlardan alalım. Ee, hemen bozuk ilk önce bir ateş edelim. Sonra taramalı silahlardan alalım. Evet. Taramalı silah alacağız şimdi. Tamam, güzel. Şuradaki adama göz diktim. Hemen vurayım. Şimdi paraşütümüz var mıydı? Bir ona bakalım hemen. Paraşüt var mı? Paraşüt var mı? Yokmuş paraşüt. Ee, şimdi aşağıdaki arabaya o headshot çektim. Çok güzel, çok iyi. Evet, öldükten sonra da video bitecek büyük bir ihtimalle. Ama biz ölmeyiz. Video da bitmeyecek. Bayağı uzayacak. Bir hakkımız olsa da elimizden geleni yapacağız. Şu şeye gıcık kaptım. Vurdum. Tamam, çok güzel, çok iyi. Ee, şurada hemen adamı alayım. Öbür adamı da alayım. Çok iyi yaptık bence şu anda. Yerdeki adamlar zaten onlar hiç hiç. Şurada niye adam koşuyor bilmiyorum. Oo, buraya çıkmışlar. Buraya mı çıktılar? Buraya mı çıktılar? Yok, hayır hayır çıkmamışlar, tamam. Aa, adam çıkıyor zannettim. <laughs> Bir de ee, hemen nerede ya bu? Helikopter şurada. Hemen vuralım onu. Vurduk, tamam güzel. Vurduk mu? Vurduk mu? Oo, helikopter buraya iniyor. Sen buraya mı iniyorsun? Sen. <laughs> Yürek yemiş geliyor, önümüze iniyor. Nasıl koyatacağımızı. Aşağıda birisi mi var?
O öldük. Tamam. Olsun. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Umarım ki videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ha, bu, bu arada e, şey e, Ayberk King diye bir tane kanal var. Onun e, kanalına abone olmayı da unutmayın. E, size bu bilgiyi vereyim dedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.